Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olağanüstü kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Sevilen oyuncumuz Sıla Türkoğlu arabada tur atarken küçük kız arabanın önüne geçti değerli izleyicilerim. Sıla Türkoğlu kızı kırmadı. Para uzatarak küçük kızı sevindirmeye çalıştı arkadaşlar. Mutlu oldu çocuk.